<laughs> Ay. <laughs>
<laughs> Çok komik. Ne gülüyorsun Melda? Gülme.
Ama çok komiktin Selda. <laughs>
Ne yapayım, ben senin gibi değilim. Kıskançlığımı gizleyemiyorum.
Selda, ben kimseyi kıskanmadım ki.
Bak şimdi bile gizliyorsun kıskançlığını.
Selda hala, Melda hala. Saat e, şu anda dört ve altıya kadar şu kalem ve şu defterle bir yemek yapmam gerekiyor. Ya lütfen.
Hmm.
Yoksa sihirli, sihir kullanma ehliyetimi kaybedeceğim.
Hayatım aç bakayım sen şu defterin içindeki tarif işe yarayacak mı? Bak.
Aa, ne tarifiymiş?
Ya Şükran Hanım'a tarif yazdırdım. O yemekten çok iyi anlıyor ya. Hani belki işe yarar diye.
Selda, nasıl yaparsın bunu? Biz seninle anlaşmamış mıydık? Zorunlu olmadıkça Şükran Hanım'ı bu evden içeriye almayacağız diye. Kurcalamadığı alet, karıştırmadığı yer kalmıyor. Ay bir şey fark edecek diye ödüm kopuyor vallahi.
Ay tamam Melda tamam. Ben çok dikkat ediyorum, hiç merak etme. Yani ne kadar uğraşırsa uğraşsın bu evle ilgili en ufak bir gariplik yakalayamayacak. Ee, işimize yarar mı Şükran Hanım'ın tarifi?
Ya şu durumda hayır. Çünkü eksik kalmış. Hem ayrıca bu niye bir sayfa?
Aa, dur bakayım. Bak, bu bir ipucu olabilir.
Alo? Aa, Berin teyze. İyiyim, sen nasılsın? İyiyim, iyiyim. Tabii tabii buradalar.
Ya ben yokum, ben yokum.
Veriyorum. İkinizden birini istiyor.
Sen konuş. Sen konuş.
Hayır sen.
Sen konuş.
E artık biriniz konuşun ama.
Alo? Berrinciğim. En sevdiğim kuzenim. Nasılsın?
Ne diyor?
O kadar merak ediyorsan kendin baksaydın.
Hah, umurumdaydı sanki.
Nasıl? Ay bilmem. Ee, bir sorayım. Ayşegül, hani Berrin'in kızı Berrak vardı. Hatırladın mı?
Hatırlamaz olur muyum? Şu canını sıkan insanları kavanoza tıkan kuzenim.
Ee, seni çok özlemiş, birkaç saatliğine gelmek istiyormuş.
Olur, gelsin.
Hayır.
Ya gelsin canım.
Hayır.
Ben zaten bütün gün evdeyim. Şifreyi çözmem lazım. Ne güzel kuzen kuzene eğleniriz.
Hayır.
Gelsin.
Hayır.
Ee, ee, bir saniye e, Berrin'cim. Ayşegül ajandasına bakıyor da önümüzdeki birkaç saat için boş mu?
Ee, başım başım. Sabırsızlıkla da bekliyorum. Oldu, görüşürüz. Öptüm.
Ayşegül ne yaptın?
Kuzenimi eve davet ettim.
Hmm.
Hem siz değil misiniz ailenin ne kadar önemli ve değerli bir şey olduğunu söyleyen? E ben de kuzenimle kaynaşmak istiyorum. Hem Berin teyze Berrak'la çok eğleneceğimizi söyledi.
İyi, iyi eğlenceler.
Hı hı.
<laughs>
Heh, buyur. Şimdiden eğlenmeye başladınız bile.
Ya bunu ta oradan yapabiliyor mu?
E, o taraftan bunu yapabiliyorsa bu taraftan neler yapabileceğini bir hayal et bakalım.
Yok, hayır. Ben odama gidiyorum ve Berrak gidene kadar da odamdan çıkmıyorum.
Aa,
Ben deli miyim? Ben de odama gidiyorum.
ama şifreyi ben tek başıma mı çözeceğim? Of ya. Tek sayfalık bir defterle ve bir kalemle ne yemek yapılır? Yapsan da kim yer?
Ayşegül Hanım.
Aa, buyurun benim.
Berrin Hanım kızı Berra size elden vermemi istedi.
Hoş geldin Berrak.
Ben sıkıldım, hadi beni eğlendir.
Ee, aa, ne yapıyorsun?
Ay aman, senin ne nazik canın varmış.
Ya yolculuk sırasında umarım size rahatsızlık vermemiştir.
İner inmez istifamı verdim. Ferit Hava Yolları, Ferit Air hayırlı uçuşlar diler.
Halamların söylediği sözü dinlese miydim acaba?
Aman aman, sağa sola çarptırma.
Ah.
O benim dünyadaki en değerli varlığım.
Ya Berrak ne var bunun içinde böyle?
O benim oyuncak sandığım.
Ah, çok yoruldum vallahi. Ah. Aa, ne yapıyorsun sen?
Hiç, S M S'lerine bakıyorum. Aşk meşk durumları var mı?
Ha. Lütfen özelime girme. Ver bakayım o telefonu.
Vermiyorum.
Sana ver diyorum.
Vermiyorum.
Aa!
<laughs> Ne haber Duman?
Eyvah, gördü beni, şimdi yandık.
Hadi benimle oyun oyna.
Ben oyun oynamayı bıraktım Berrak. Kendimi sanata verdim ha.
Ben zaten senin gibi küçük şeylerle oynamam. Ben büyük oyuncaklarla oynarım. Mesela...
Duman! Berrak, hadi bakayım sen biraz oyuncaklarınla oyna. Benim aşağıda halletmem gereken işlerim var. Duman, Berrak sana emanet.
Of of, yani beni naylon poşete koyup pencereden aşağı atsan daha iyiydi ha.